Kanka on iki on iki gelirdi durum. F F atar çıkardın yani. Kaç artı verdin?
Gelir kanka, K P'n gelir. elli verdi.
Ay bir şey söyleyeyim mi? elli verdi. Vay amına koyayım. Neyse kanka. As- İnşallah banlanırsın, ne diyeyim.
<laughs> Selam herkes, ben John Firez. Bugün sizlerle birlikte skor aldıkça bir hile özelliği açıyoruz.
Üç
Şu anda hiçbir özelliğimiz açık değil çünkü sıfırız. Ee, siz sıkılmayın diye sadece skin changer açtım.
Chamber
Yani bunu bir kill alınca özelliği oraya vereceğiz zaten. İlk, ilk killimizin özelliğini mecbur oraya vereceğiz. Tamam, bir.
Girdi.
Bir, tamam, buradan skin changer'a verdik diyelim.
Arkam var Viper.
Çünkü oyun başı açtık ya. Normalde skeleton açmamız lazım. Bu adil olsun diye. Problem değil. Elo'muz Diamond iki, Diamond üç Elo olması gerekiyor. Çünkü girişte öyle gördüm. Her neyse. Başlarda zorlanacağız. Bir kill daha alalım. Bir kill'den sonra açılacağız. Skeleton açacağız direkt. Bu arada Discord'da e, çekilişlerimiz mevcut şu an. Ekrana gelsin aynen. Discord'da iki tane Vanguard kapatıcı çekilişimiz mevcut. dört gün önce başlatmıştık zaten, kalıyor. Buradan da klasik e, WhatsApp, Discord ve web sitemiz var. Buradan katılabilirsiniz. Şuradan bağlantımızı keselim. Discord'a gelip çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de benim gibi Vanguard'ı kapatıp oynayabilirsiniz.
Buradalar buradalar.
B.
Geliyorum aga. Adamları göremiyorum ya, bir garip oluyorum yani. Ben önceden adamları görürdüm.
Giriş sarstım.
Kanka giriyor.
Bayağıdır
Döndü mü?
Bilmiyorum.
dönmedi.
Yok.
hileli oynamaya alışmışım.
Bura var bir tane.
Yıllardır hileli oynuyorum arkadaşlar.
Mid var, mid var, mid var, mid var, mid var.
Tamam
O adam.
Dönüyor, dönüyor.
dur, düşme düşme.
Gösterme gösterme, otla var, gösterme.
otuz dokuz jet.
Ah amına koyayım ya.
Çok kötü oynuyoruz arkadaşlar. Ben bayağıdır hileli oynamadım. Bayağıdır hileli oynamadığım için bayağı kötü oynuyoruz.
N T kanka.
Her neyse toparlayacağız. Problem yok yani. Şuradan iki skor çıkartmak zor olmaması lazım. Yani Elo biraz daha basit olsaydı inanın şimdi açmıştık tüm özellikleri. Şu an sadece skeleton açmamız gerekiyor. Skeletondan sonra rahatlayacağız. Ben bayağıdır hilesiz oynamadığım için gram oyun bilgim yok. Gram ne yapacağımı bilmiyorum yani. Siz neyse her neyse. Bu aralar sorun değil. Hayır, ben size göstereceğim babanın hilesiz eğimin niye olduğunu. Bir de map'i sevmiyorum. Bu map değil de başka bir map olsaydı çok rahat hallederdik.
Sarstım Neon orayı.
Bura kapan.
Kanka mide dikkat edin.
Mido Mida.
Geçti, geçti.
Helal. Geri çık geri çık geri çık.
Bir tane de sol yakın vardı bak mesela bilseydim.
Heal lazım bana.
Canım otuz beş.
Geldim geri çık.
Ha, görmeden bilemiyorsun.
iki. Girdi.
Kanka biraz oyalı heal alıp hemen geliyorum.
Yedim şeyi. Side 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 jet side jet.
Helal.
Burada bir yerde.
Geldim.
Pingime dikkat et. Peek almıyorum.
Spike bizde kanka.
Tamam, o side'da side'da olmalı.
Ama burada.
Takıma bak ne biçim konuşuyor ya. Benim oynadığım hiçbir maçı takım böyle konuşmadı.
Bilmiyorum, main'de de olabilir.
Kanka bir dakika.
Solda, solda, solda.
Tamam, wallbang.
Helal.
Helal.
Bu arada hilesiz yüksek ranklara çıkanlara
Elem elemanlar feci agresif oynuyor kanka, açılmayın sakın.
yüksek ranklara çıkanlara saygı duyuyorum arkadaşlar. Cidden hani zor, adamın kendini kasması lazım. Biz alışmışız rahata. Şu an düzgün oynayamıyorum.
Kanka bir drop atabilir misiniz bana?
Önceden ben de Yüce bir Elo'da falan oynuyordum arkadaşlar.
Eyvallah.
Ama ben Yüce bir Elo'da full Raze'e full pompalı oynuyordum. Vandal'da oynasam muhtemelen immi olurdum. Ama eskide kaldı yani, bir buçuk yıl önceki oyun bilgimle falan. Yani o uzun süredir oynamıyor. Sadece giriyoruz hileyle video çekip çıkıyoruz aga yani. O yüzden çok normal.
Neon sarstım.
Tak. Oy, hile gibiyim. Tamam, skeleton da açıyoruz baba.
iki.
Bundan sonra rahatız.
Kanka A oynar bunlar. Bir de dikkat.
Ha, gördünüz mü chat refleksi?
Side girdi. Girdi geçti.
Bir tane. Bir tane. Az bir aim'im iyi olsa jet'i de vururdum bu arada. Benim aim'im biraz zayıf. Hep adamları gördüğüm için.
Sokma onu.
Ona göre çeviriyorum normalde mouse'umu.
seksen K O.
Az bir aim kasmış olsam onda tık indirirdik yani chat. Bu videoyu bu videoyu uzun yapacağım arkadaşlar.
Birim yakındır.
Yolo.
Hiç kesmekle falan uğraşmayacağım.
Aynen bak.
Direkt yollayacağım yani. Böyle oynamak da zevkliymiş bu arada.
K O'ya bir, bir ya da iki mermi değilse ölüyor.
Hile, hilesiz oynamak da zevkli chat bu arada yani. Kazanana kadar zevklidir. Kaybederken hile açabilirsiniz aslında ama.
Orospu çocuğu ya.
Allah arası. Benim mikrofon çalışmıyor mesela.
Viper sen kanka perdeni B'ye atsana ya.
Voice chat'imizi düzeltelim arkadaşlar bir saniye.
Şey A'ya pardon.
Şimdi hiç problem yok. Skeleton açtık ya. Bundan sonra scroll'lar bizde. Skeleton'dan sonra ne açabiliriz? Aimbot açarız. Sonrası rage özellikleri girer zaten. Skeleton aimbot yeterli gayet. Arkadaşlar ben birkaç skor alayım, açılacağım. Bu oynayışımdan dolayı kusuruma bakmayın.
Kanka hiç problem yok, canın sağ olsun.
Eyvallah. Canını yerim kardeşim benim.
Bura
A var.
Şu an rage atmıyorum öyle. Dümenden takılıyoruz. Sonra rage atarız. Hikayenin tadı kaçmasın.
duvar iniyor.
Tamam.
B arkası var.
Oo, vuramıyoruz. Gördüğümüz halde vuramıyoruz. Oo, arkalandık. Her neyse, N T N T. Bu skorları vermemiz daha iyi. Maç uzun sürer biraz daha.
B arkası var. Mide çıkabilir.
Keyif alırız gibi. Bilemedim.
Neyse beyler, benim bir tane kasam vardı biliyorsunuz. Tüketici, tüketici hakem heyetine falan başvurmuştum.
B'ye döndüm.
Daha kasayı iade edemedik. Kasayı iade etsek elimizdeki kasayı upgradeleyeceğiz.
Kanka girdiler.
Elimizde ama kasayı iade edemiyoruz. Kaldı yani. Valorant'ta yüz elli F P S veren beş bin altmışlı sistem mi olur aga? Benim bak beş yüz ellili sistemim var. yüz elli veriyor zaten yani. Belki ger doğrusu odur da bana göre doğru o değil yani. Her neyse. Bu arada arkadaşlar like yorum atmayı unutmayın. Discord'a gelin, çekilişimiz var. Discord'a gelip çekilişe katılabilirsiniz. Like ikiye beş. Bak sorun bende değil beyler. Takımda herkes bir bir. Anlatabiliyor muyum? Takımda bir bir millet. Ben iki vurmuşum. Ben demek ki ortalamanın üstündeyim demek. Yani. Benim evime laf etmeyin.
Kanka Viper bir elli eko yapalım mı? Beraber çekelim.
Beraber çekelim diyorlar. Şöyle yaptık. Beraber çekeriz aga. Viper Echo diyorlar da adam zaten Echo. Burası aga.
Giriş sarstım bir. Mid gözükmüyor. Ben lurk'teyim.
Mid geçmiş kanka. Viper.
Beni bekle, lurk'teyim.
Aldım silahı.
Siktir et artık değilim.
B'ye dikkat edin ha.
Lavuklar fena vuruyor. Elo yüksek biraz herhalde. Baitledik bizim adama. Bizim adam da öldü.
yüz yirmi sekiz jet.
Vuramadım aga ya. Bir kill aldık. Bir kill aldık ya. Ne yapıyoruz şimdi?
N T.
Geliyoruz aimbot açıyoruz.
Kanka şu site'ları tutsak tutarız aslında da.
Nerede? Enable aimbot.
İletişimsiz kalıyoruz.
Şuradan ayarımızı yaptık. Aha böyle bir ayar yaptık valla.
Bak bayağıdır B'ye gelmiyorlar.
Şimdi şunu açabilirim mi arkadaşlar?
üç B iki A yapalım bence.
Ya sus bir. Bak şunu açabilirim normalde. Bu F O V'u gösteriyor. Ama bu özellik olduğu için bunu açmıyorum. Ben o yüzden böyle yaptım. Tamam. Arkadaşlar böyle ya ananı bir sikerim, bir sus sus ya.
Viper kapat kanka direkt şeyinle perdenle. Sol dip oynayayım ben.
Bir şey çekeceğiz. Arkadaşlar e, böyle konsept fikri varsa söyleyin. Konsepti yapalım. Bir arkadaşım işte demiş ki işte C S'de biri böyle yapıyordu. Sen de böyle yapar mısın? Dedim ben de yaparım aga. Buna bir tane atak. Bir. Bir tane özelliğimiz cepte. Bir, bir özelliğimizi cep, cebe aldık bir özellik daha. Bir dahaki özellik no split açabiliriz.
Neyse takım mutesini açalım. Açtık mutesini. Bundan sonra kaç? üç kill almışız. üç özellik daha açıyoruz arkadaşlar. üç özellik ne açabiliriz? No split açalım. üç yüz altmış açalım. iki etti. Ee, iki etti. Üçüncüye ne açalım biliyor musunuz? Üçüncüye de ben Hitbox seviyorum. Üçüncüye Hitbox açalım.
Kanka biz bu maçı alamayız herhalde ya.
Aga ben o zaman yavaştan başlayayım
Adamlar
B'ye direkt ulti açacağım.
ya.
Şey yapsanız.
adamlar pit, pitbull gibi oynuyor oğlum. Çok agresif amına koyayım.
Şu hitbox'ı değiştiriyorum arkadaşlar.
Karşıya alıyorum.
Hitbox yerine Visible check alacağız. Aimbot'tan. Çok özür dilerim. Visible check alacağız ki duvar arkası kilitlenmeyelim.
Mid'e dönseniz.
Dönüyorum kanka, ben de silahım yok.
Mid. Spike mid.
A'da Chamber var.
Spike bizde kanka. Ölmeyin.
Aga siz rahatta kalsanıza.
Tam Jet midde.
Neon?
Burada.
Neon hayırdır kanka?
Kanka işte açılacağım dedim ben size, açıldım.
Çok iyi açıldın ha.
Allah. Ka- Lose mu alsaydık aga, ne istiyorsun ya?
Luz almayalım aga, devam devam.
Kanka lose değil az, az,
Valla
Devam devam aga.
az legit oyna da bari amına koyayım. K P'yi geri çekmesinler.
az oynuyor yalnız ha, havada falan vuruyor.
Kanka K P'yi geri çekmezler de içerik çekiyordum ya, içerik çekiyordum, bir saniye.
Beyler dinleniyor beyler dinleniyor, sakin olun.
Bir saniye.
Move bir var oğlum, Move bir var.
beş.
Şşş.
<laughs> Riot çalışanı var takımda, nasıl konuşuyorsunuz?
beş özellik daha açacağız arkadaşlar. bir, iki, üç olsun şöyle. Bunun ayarını yaptık. üç. E, Smoke içi de vursun. dört. E, bunu da açalım beş.
Doktor ban ne zaman yiyeceksin kanka?
Kanka bir saniye, şu an içerik çekiyorum konsept ondan dolayı.
Tamam kuzen.
Kuzen sen ne yapıyorsun?
Devam devam kuzen.
Amına koyayım, amına koyayım.
Patır kütür devam. Kanka bu kadar oynarsan ama bize K P M P vermeyecek <laughs> biliyorsun değil mi?
Kanka konsept var da konsepti yapıyorum şu an, bir saniye.
Ney senin şeyin?
Sen
Kanalın manalın mı var?
Kanka Divine Software.
Ney?
Bekle ya, chat'e atacağım birazdan. Şimdi beşinci beş özellik daha açacağız.
At.
beş özellik olarak bir tane chat spammer açıyoruz.
Doctor.
Divine Software sıfır bir yapalım şuraya. Divine Software sıfır bir. Ama başına YouTube yazmayı unuttuk, bir saniye. YouTube Divine Software sıfır bir. Keysay iki. üç özellik daha açacağız. Bunu açalım, bunu açalım. Tamam, yeter. Attım chat'e aga.
Neredeler kuzen?
Nasıl aga?
Fenasın.
Eyvallah eyvallah, siz de iyisiniz ha.
E, e-sporcu muydun sen kanka?
E-sporcuydum ben. Şimdi beş özellik daha açmam gerekiyor bir saniye.
Ha, iyi.
Her, her kill aldıkça özellik açıyorum aga.
Kanka açıyorsun amına kolum K P'sini geri alacaklar ya.
Custom Sky yapalım. Bullet Trace açalım iki. Ee, başka Enemy Weapon açalım. üç, dört. Şunu açalım beş. Tamam. Yok kanka almazlar. Nereye alıyorlar ya? Bir tek benden alırlar.
Alamazlar bizden hiçbir şey.
Ben ban demiyorum ki, benim Vanguard'ım kapalı aga.
Nasıl yapıyorsun onu?
Var biz de deriniz aga.
Kanka metodu söyle hızlı. Kanka ben bilgisayarı bırakıyorum az.
Aga aga dur.
Sen halledersin.
Sen, sen işini hallet gel kanka. Arkadaşlar şimdi beş özellik daha açmamız gerekiyor. Her aleyi sattığımız için beş özellik daha ne açabiliriz? Box E S P açalım. Box'ı da kendimize göre üç D'ye box yapalım hatta. Box outline yapalım. Distance yapalım. bir, iki, üç olsun hadi. Riot name dört. Hadi hadi hepsi. Hadi tüm tüm özellikleri açtık. beş. Burası beş. beş değilse de bir sonraki beş kilimi buraya yaz baba. K P'mizi alacağız. İnşallah alırsınız aga.
Kanka sal da biraz ben vurayım bekle. İlk öleyim ben, ondan sonra vur.
Tamam öl bakayım. Yürü yürü. Önünde jet var bak. Önüne jet çıkacak.
Jet ananı sikeyim, ne yapıyorsun? Ne yaptın kanka, vuramadım ki.
Ben yanlışlıkla vurdum. Bilerek vurmadım ya.
Kanka neredeler, dur bekle.
Aha burada biri. Burada önümde. Arkadaşlar ben yiyeceğim falan zannedenler var.
Dok Doktor bu kaçıncı maçın kuzen?
Benim Vanguard'ım kapalı. Kanka bir saniye şu an konuşma yapıyorum. Şimdi arkadaşlar şuraya Vanguard yazdığımız zaman yok yani Vanguard'ımız olmadığını gösterelim beyler. Vanguard yok yani baba bak yok. Babacım yok yani. B'deyiz gelin. Geliyorum. B'deymiş adamlar. Siz daha gidin, ben B'ye giderim. Ha dört kill aldık. Bu dört kill az önceki açtığımız özel- fazla özellik açtık herhalde. Oraya sayalım. Bundan
Kuzen bekle, ben yine bir çıkayım oraya.
çık aga sen.
İzle.
Ah be yetmedi baba.
Geldi geldi bakıyor. Oradan bakıyor.
Kuzen ben gidiyorum. İstediği kadar baksın.
Böyle de ölebiliyormuşuz. Ne? üç skor almışız. Bir saniye, yanlışlıkla ekran görüntüsü açma açtık. üç skor almışız arkadaşlar. üç skor. üç skora ne açabiliriz biliyor musunuz? Shine't açalım. Wukong model dursun şimdilik. O crash atma yapabiliyor. iki olsun bu. Mini map radar üç olsun. Aynen. Şunu şöyle yapıyoruz.
Kanka şunlara direkt tek atsana hepsini.
Vanguard, şey, e, Vanguard'da demişim. Guardian'ın skin var mı ya?
Vanguard'a mı?
Vanguard'da skin var mı aga? İste bir daha. Aga skin yokmuş ya, versene.
Yoktu zaten.
Arkadaşlar ilerliyoruz. Bak sağımda var bir tane mesela, kendi sıkacak, ben bir şey yapmayacağım.
Aynen. Acayip bir şey yapmayacaksın abi.
Kendi sıkıyor, ben bir şey yapmıyorum ki. Yürüyelim bakalım. Evet arkadaşlar. Oh, Guardian skin'i buldum beyler. Takım bir sessizleşti. Bunlar çok ne güzel konuşuyordu oyun başı, infolaşıyorlardı. Yani ortalamanın üstündeyiz herhalde şu an beyler. Oyun başı iki killimiz vardı. Ee, varsa böyle konsept fikriniz yapalım beyler bak. Chat, geçen yorum demişti adam böyle bir şey yap abi, yaptık. Yani varsa fikirleriniz paylaşın yorumlarda. Ben yorumları tek tek okuyup beğeniyorum. Beğendiğim yorumlara da tekrar karşılık veriyorum, cevap veriyorum yani. Çekinmeyin yani baba, egoist bir YouTuber değiliz. Ben sıkmıyorum ha, kendi sıkıyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ee, ha dört skor da aldık. dört skoru nereye yazıyoruz? Ee, hadi Night Mode açalım. Night Mode da böyle oluyormuş. Bunu açmayalım. Rainbow Sky. Bunu açalım. Ha, ne açabiliriz ki başka? Hand Self Champs açalım. Ee, aynen. Gun Champs, Galaxy Gun. Ha, çok da açacak bir özellik kalmadı chat aslında. Bu kadar özellik yeter. Silent Aim açabiliriz ekstra. Bunu da bu maçtan sonra açalım. Ha, Bunny Hop açabiliriz. Bunny Hop açalım bu, bu elden sonra. Aga very easy, bu ne ya? Çok easy.
İçerik fikri paylaşın. Bak, ka- çok söyledim bu videoda, daha söylemiyorum. Evet atacağım. Birazdan keseceğim. Atacağım. Anakart. Bir dakikada anakart bana kaldırıyor.
Dur ya, nasıl konuşuyoruz?
Den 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 den. Ne oldu? Crash mi yedik? İşlemcimiz sucuk pişiriyor. Ya hayda. İşlemci sucuk pişirdi ya.
Kuzen ne oldu sana ya?
Benim oyun gitti aga, gel- geri geldim.
Diyorsun.
Hadi kanka şunu hızlı bitir de çıkalım başka maça girelim ya.
Harbi ya. Takır tukur bitir şunları.
Mentalimi siktin attın, adam vuramıyorsun.
Derde bak ya. Lan ne olacak? Duydun işte.
<laughs>
Sen vuruyorsun değil mi bizim yerimize de?
Kuzen sana şimdi ben abone oluyorum tamam mı?
Sizin yerinize de vuruyorum aynen. Heh.
Kanka ben sana, ben de sana abone olacağım.
Dur dur ben şimdi
Adamsınız
Videolarını izleyeceğim.
sana ben sana şimdi abone oluyorum.
siz, siz adamsınız.
Benim adım Emir kanka. Ünlü olduğunda beni unutursan gözünü sikerim.
Tamam. Ya az önce crash crash yemedik de drop yedik. Niye drop yedik anlamadım. Kurun aga, onlar gelecek zaten. Ben vuracağım. Minimap'ten bakalım hemen. Ee, mid tarafında adam varmış en son.
Lan sana. E-spor diyor.
Spike kurun da fazladan K P gelsin. Öyle bir şey mi vardı ya? Öyle bir birileri bir şey öyle diyordu ama siz bilir, siz daha iyi bilirsiniz yani, bu oyunu oynayan sizsiniz.
Ben kurayım ver Spike'ı kanka. Sen ne yapıyorsun kanka? Sen oyunu okuyorsun amına koyayım.
Ben, ben okuyorum kanka. Chat'e de ben yazmıyorum. Ha, chat spammer var. Bir kere basıyorum o yazıyor bir sürü. Ha ne açıyorduk? Arkadaşlar açacağımız şeyi unuttuk ya. Bunny hop açıyorduk. Bir dakika bunny hop arıyorum. Bunny hop açacağım. Şuraya çarı park ediyorum. Şurada bekliyorum ben. O kendi vuruyor zaten. Hadi sizin için ha, F O V'u da açmışız. F O V'u böyle yapalım.
Bunny hop açamadık ya. Bir rahat durmuyorlar. Bunny hop neredeydi ya chat? Şu an bulamıyorum. Ee, misk. Sound. Hayır, bunu açalım. Third person. Ee, anti flash açalım. Bu açmamız gereken şeylerden de aslında. Bunny hop'u bulamadık ya, buradaymış. Bulduk. Alo, benim telefon çalıyor. Arkadaşlar aynı LoL oynuyor gibiyiz. Nasıl ama? Ben gayet beğendim. Şu telefonu açmasın T'ye basınca ya. Telefona bas basıyor. Bu telefonun şeyi ne ya? T'ye basınca telefon açıyor. Ben üçüncü şahısa geçiyorum normalde. Neyse.
Kanka öyle sikim ayağı bir şey yapmışlar işte ya.
Vallahi ya.
Bak gel neredesin? Elimde şey var benim kahve var amanın.
Aga. Göremedim ki adamı ya. Mer mermi geçmedi. Allah çok kötü öldük ya. Rezil olduk. O niye sıkmadı? Sıkması lazımdı aslında. Üçüncü şahıstayız diye biraz saçmalamış olabilir. Normalde yapmaması gereken bir hareket. Yani. Geliyor geliyor önünde ikisi. Üçü de önünde. Jet sol üç. Oh be. Sen de mi hilesin lan?
Ananı sikeyim nasıl ölmedi lan?
Orospu çocuğu ya.
Şimdi ne açabiliriz ki başka? Açacak çok... Şu ayarları hatırlamıyorum ne işe yaradığını. Şu şunu biraz kısalım ya. Bu çok uzun oldu. Ha şöyle yapalım. Öyle ne o amına koyayım, LoL oynuyormuş gibi. Alo, benim telefon çalıyor. YouTube mu? Evet, videoyu zorluyorum. Arkadaşlar videoyu gelin, indirim var. Şu an indirimimiz de var. Çekilişimiz de var. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Gel aga sen de kaçma. Var aga var, orada jet var, dikkat edin.
Ya amına ko- nasıl?
Elinize kolunuza sağlık beyler.
<laughs> Eyvallah kanka.
Bakalım kaç artı almışız. Elomuz neymiş arkadaşlar? Böyle bir konsept yaptım. Böyle bir konseptin devamını gelmesini istiyorsanız beğenin. Bitti. Yani özellik ne açacağımı da bilemedim. İstiyorsanız daha detaylı bir konsept sunarsınız. Yaparız. Bu konsepti bir kardeşimiz istemişti. Yaptık. Yani kırk iki vardı. Elomuz da bu şekilde ama adamlar geçen sezon gold bitirmişti kartlardan biliyorsunuz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı unutmayın arkadaşlar.